Hoş bulduk Sadullah Demirkaya. Evet, Düzköy'e Sadullah Demirkaya'nın çiftliğine geldik.
Nasılsın abi?
Bakalım nasip olursa danalara bakacağız. Bir iki kurbanlık verecek herhalde.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah. Ali dayı geliyor mu?
Devam sen, devam et sen, boş ver.
Ya bizim Enver bak yine bir şeyler koymuş.
Bakacağım ben.
Sadullah'ım, şimdi bu iki danalar kaç para?
Dur abi buyur.
<laughs>
Hayrını gör de sen de karnın haklısın, ben de karnım haklısın.
Bırak kimi Sadullah lan?
Bu da
Kankayız. Bak seni seviyorum. Lira koyuyor, 1 lira geri çekiyor, 3 lira koyuyor, 50 kuruş geri çekiyor.
Gidiyorum. Ha.
Enver, bu baban çok bahacı ya.
Denk gelirse alacağım, denk gelmezse almayacağım.
evet. Hadi hayrını gör de hayırlaşalım işimize bakalım.
Ha.
Ya. Bunu verdin mi Sadullah?
Bunu şerbet keseceğim burada.
Bu.
Şunu verdim.
Bunu.
Köyde onu da verdim.
Bunu da verdin. Bu.
Aha bu da Bu da Bir de dışarıdaki var.
He? Bu kaldı. Bunu da verdin.
Onu da verdim.
Kendi köyleriniz mi abi?
He. Şu gadıdır alaga.
Sadullah Demirkaya.
Evet alaga.
Şimdi sen o topal danayı kendin kurban yapsan ya tamam değil, iyi oldu.
Ya topal değil ya. He iyi oldu.
Güzeldi. Onu sen kurban yapsan da şu kurban yapacağın şeyi bana satsan.
Olur.
Ha öyle yap bak, senin ben güzel güzel düzelteceğim sizin işleri.
Olur. He. Sen tanaya bakan bir.
Bakalım gel.
Hadi bir de danaya bakalım.
Allah be bir kızım benim ya vay.
Ne yiyeceğim, ne yapacağım adam ya.
Ön bacakları bunun Sadullah yamulmuş bak işine doğru. Gördün mü?
Ya.
Tırnakları.
Şu şeylere bak bak. Bak Ali buraya gel bak.
Tırnakları.
Şu bacak yamuk mu? Gördün mü? Nasıl yamulmuş bak.
Yo yo işte öyle.
Gördün mü?
He, yo yamulmuş.
Ha yamulmuş tabii, Allah Allah.
Şöyle şöyle olmuş bak.
Mal sahibi bunu bilemez.
Bak şöyle olmuş.
Ya ben bunu gördüm.
Evet.
Alan adam bilir işte.
Evet. Bak şu bacak da var, devamda yok.
Görüyorsun ya. İkisi de ikisi de. Bak bunda da var Ali.
Biraz
Gel gel buradan bak gel. Gel bak gel. Gel bakayım Ali.
da
Var mı?
He.
He?
Evet.
acarlıktan duralaga.
Nasıl biliyorum?
Duralaga.
Mal sahibi bilemez işte.
Acarlıktan biraz da.
Evet, çok çok basmış.
<laughs> Bakacağım ben.
Sadullah'ım. Şimdi bu iki danalar kaç para?
Dur abi buyur. İki tane duralaga sana hiç şey yapmadan 45 lira.
Sen al bunları götür diyorum.
He.
Nereye gidersen git diyorum ya.
Bir yere gidersen git duralaga. Ali gibi maydanoz yaparım bir kasada.
Ben maydanozları ta Hasan Aga'ma götür. Buzağılı inek nerede?
Güzel ya burada.
İçeride değil mi?
Onu çıkartıyor orada.
Buzağısı?
O da burada.
Onun boynuzunun biri dik.
Yoktu.
Birini de keseydin o tek şeyde.
Ben anlamam buralarda işte.
Sen al da kestir.
Ha, iste kes, iste ek.
Teline. Buzağısı dişiydi değil mi?
Dişi bakalım. Sen o
Piyasaya küstük. Ama düve ne içe buzağı ne yakışıklıymıştı ya.
Dişi.
Maşallah. Olsun ya. Bak sürü yapacak adam için var ya 10 numara bir inek olur.
Ali hem bu genç bir de Genç.
İşte diyorum ya, anası da kızı da ya.
Ya maşallah.
Hani derler ya, kızına bak anasını al,
Maşallah.
Hadi
Ali dayım sen biliyorsun.
anasına bak.
gençse bir şey yapsana. Yanına yaklaş bir memelerini sür.
He.
Sert ama değil mi?
Hayvan sert sağdırıyor canım. Bir de sağ bak nere?
Burada sür. Hadi bir şöyle göğsüne möğsüne bir elle.
Ya ne olacak? Sürüp de sürmek daha. Dur. Tamam. Ne bu hayvanda?
Çok sert işte.
Yavuz.
Genç hayvan tabii canım, sert bakıyor ya.
Genç hayvan. Ben sağıyorum lan duralara.
Genç hayvan sert mi olur hep?
Tabii canım, genç bakar sert hayvan ya. Sadullah sert baksana. Bırak kimi Sadullah ile?
Bu da Adnan Aga, o da küstü senin gibi.
İşte.
Ne merak ettiydi, tertemiz aylarca buralarda. Duralar.
Annen gidiyor koş.
Göğüs gücü neyse güzel.
Abi bunda 15 kilo maya süt var. Bakırsa.
Ne yapayım o duralara? Ona yap.
Sağılır inek.
Sağlar inek de Enver, bu baban çok bahacı ya. Önceden iyiydi.
Daha fiyat söylemedi ya.
Söylüyoruz, çok pahalı fiyat söylüyor.
Kaç diyor?
Ya benim mesela ki canım bunu kaç para istiyor biliyor musun?
Ben biliyorum.
Deme deme.
Kaç para istiyor?
Demeyeyim.
De bak Enver de.
Deme. Evet deme deme.
Biz
27.
benim de 17 istiyor canım işte.
<laughs> Benim aklımda da 17 geçiyordu zaten.
Bak görüyorsun ya. Ya.
Hepimizin canı öyle istiyor ya. Ben de istem şöyle 17'yi almak isterim.
Ama Ali'ye de versen 17 almaz mı?
Be aman.
Almaz dayı.
15'e versen de aman. Büyük konuşmayın. Aman.
Almaz.
Aman.
Sadullah.
O iyice küsmüş.
Şimdi bu ineği yapsak. İki de o danaları üçü kaç para?
Bızağından beraber mi?
Tabii canım.
Buzağısız.
Buza.
Ben niye yapayım buzağısız? Buzağısız 10 lira.
O zaman buza 7 milyar.
Bızağa 7 desen bızağa para etmez de.
<laughs>
Öyle olur zaten. Bu marul tarlasında marulla para yaptı mı Enver?
Yapmadı.
Yapmaya. Marul tarlasında adam o kadar emek etti, o kadar masraf etti. Şu şimdi inekler salvadınız he.
Evet. Kime niyet kime kısmet işte.
Şu tarlaya bir bak, bak, bak tarlayı bir çek yeğenim. Bak. Şu marullara bir bak. 2 ay evveli, 3 ay evveli tanesini 15, 16, 17, 18 liradan marul, bir tek marul aldık.
Ha.
İki de danalara.
Tamam.
Şöyle güzelce bir fiyat bak.
Güzelce bir şey. 25'te bunu dedik ya. Ne yapar?
Ya üf.
50 70.
Ya arkadaş gözünü sevdiğim bu çok pahalı ya. Beni nerelere Ali.
Ha.
Dur alaga.
Ha.
Sen daha çok isteyeceklerini şaşırdın geldin değil mi? <laughs>
Bak ya usta çok usta ya.
Sadullah bırak onu bunu. Sen bundan üçüne güzelce fiyat iste.
Dur alaga bak. Şu...
Değil mi ya?
Ali
Gerçekten öyle.
Ha.
45 dedin tanalar ya.
He? O para yumuşak abi onlara.
Ya böyle yüksekten olup da
O para onlara yumuşak.
Le Ali sen veya ben.
Ha. Ha.
Allah var hepimiz bu işi yapıyoruz.
Ha.
Kurbandan sonra 2 ay, 3 ay, 4 ay sonra yok yok 4 ay sonra git şunu laçını al adam var ya sana 17-18 çıkacak bak.
5 ay yılbaşına bak korkma. Hangine? Ya onu geçeceksin 12 lira her yer.
Kurban olacaklar. Ya geç sen onu sen Kasım'a
Ya
Ya bak
doğru.
beraber gidelim işte.
bak Sadullah'ım şimdi kurbandan sonra bu danaya var ya, bu dana elinde kalsın.
Sen o devir geçti ağam sen konuşuyorsun ya.
Bir de mesela ki gerçekten bu dana olmaz. Yılbaşına kadar bak, yılbaşına kadar şu dana olmaz bak.
Evet. Olmaz sen onu bırak.
Hangisi?
Ama şu yamuk bacaklı dana var ya.
Ya öyle deme ya.
Ya onu da öbürküsü de ya. Abi öbürküsü de en kral mallah gelse 250 kiloyu görmez mallah ya.
Ya gör gelmez. Mümkün değil gelmez bak.
Bak gelmez abicim gelmez. 100 liradan kestir en fazla da.
Ufak kalmışlar dana bak yılbaşına kadar 6-7 ay var.
Sen iyi bir şey iste. Öyle havadan uçma.
7 ay daha baksan çünkü bu kurban.
Hadi hayırını gör de hayırlaşalım işimize bakalım.
Ha.
Ya sen çok istiyorsun ya.
Dur Allah iyi tertemiz para, tertemiz mal bak. Mallar da tertemiz, bok yok, çiğ yok. Bak 4 tane hayvan alıyorum.
Kraldaysa olacak parayı ver de. Olacaksa
4 tane hayvan alıyorum bak.
Ya bu çok istiyor ya.
olsun, olmayacaksa gider. Sen ve korkma ya.
Buzayı saymıyor bir de bu.
La buzak sayılmaz zaten. Karı bebeğinden gider. Aga. Onu sen geç.
La buzayı ben Allah Allah buzağsız. Hadi buzağsız be ha. Ha buzağsız be.
Allah haklısın abi.
He?
Ağla öyle yapma. Olmaz.
Ben ona kıyamadım da sabahleyin koştu geri ellemedim. Emsin dedim ya. Me.
Ta burada anasını buldu he.
Buradan mıydı?
Bulur tabi la.
Orada bulmaz mı ya?
Ya bu ineğe 25 yedi miydi ben bu ineğe hiç alım kere olmam. Sen danalar ver bana madem. Ha, ha iki danalar ver.
Danaları da vereyim dur alaga.
Bırak bu inek bunun boynuzu biri kalk gidem diyor, biri bok gibi otu diyor.
İki tane vereyim. Ya. Yat la.
Danalara bak.
Danaları.
Danaları al danaları.
Söyle. Söyle olacak fiyat söyle.
Olacak fiyat söyledim bak ben.
Yani arkadaş
Söyle bu olacak fiyat söyle ya.
Ali aga.
45 lira.
Olacak fiyat değil
Bu danalar
Dur aga
zaten.
45 lira mı ya?
Değil değil.
sen alsan kaça verin lan?
35'e vereyim.
Allah bereket versin.
Sen 40 lira bir de bakalım ya korkma.
Yo yo yo.
La bir de la, de, la bir de amaz. La 40 lira bir de
De
Yo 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 Ali.
amaz la.
dele.
La bir de.
Dayı, sen de bir 40 42 de.
He?
Bir 40 Diego bakan bir 42 ya.
<laughs> Ya,
Hadi.
Le bir Diego ya.
Enver, baban 40 bir desin.
Dur aga.
Ha.
Ya.
Ben satacak fiyat söyledim bak.
Ben de alacağım. Ben de alacağım.
Ha, sen de biliyorsun satacak fiyat dediğimi bak.
Alacağım.
Ha al.
Sen de biliyorsun.
Bak.
Evet.
Ali satacak fiyat söyledim Allah için.
Tamam al, tamam alsın hadi al. Al tut.
Hayırını gör diyeceksin.
Bak 38 lira,
Ha.
Allah bin bereket versin.
40 liraya ben satacağım diye uğraşırım.
Allah bin bereket versin. Ne olacak?
38 lira, 35 iyi para bak.
Ya Allah bin bereket versin.
Bu işin şakası kaçtı.
38 lira, 40. Enver'im teşekkür ettik.
Dural aga.
Görüşürüz. Sağ bismillah.
Var mı diyeceğiniz? Bakalım.
Var ya ben anlaşmanızı isterim babamla.
Ben Sadullah.
Ya anlaşamıyoruz.
Sadullah ver. İyi.
Baban pahalı istiyor ya.
İyi. O zaman dursun. Ben de dursun diye dursun duruyor.
Aslında ben de istiyorum anlaşmamızı. Geçen sene bak bir posta aldık, iki posta aldık, üç posta aldık, dört posta aldık.
Va dur aga va tava hayvan sat.
Ha ama bu sene baban pahalandırmış. Masrafları hep üzerine yüklemiş. Sadullah bak.
Düve, o ineği de koy, ineği de koy ne vereceksin?
18'de onu koyan.
Ya.
Kaç lira olacak? 18 lira, 40, 58. Kaç sen kaç lira sen? Üçüne.
60 işte.
Ya dur Allah ya, çok eziyorsun ya.
Evet Dural Aga.
Ezme var inekler bir yanına, sen bir yanına. Hiç değişmem yeğenim. Hele seni hiç değişmem bak.
Hay Allah razı olsun.
Teşekkür ederim Dural Aga.
Biz kankayız.
Allah razı olsun.
Bak seni seviyorum ben.
Ben de seviyorum. Hepinizi seviyorum ya.
Yani parayla, pulla, şundan bundan değil.
Ali dayımı seni.
Hemen biz evde bile seyredirken ya bizim Enver bak yine bir şeyler koymuş. Hemen bakmaya, seyretmeye <laughs> başlıyoruz.
Sağ olasın Dural Aga. Anlaşam ya.
Ya
Dur Allah şu hayvanların hakkını
Durak en son kaç alın lan?
Sen biraz daha
versen.
Alacağın parayı söyle.
38, 18 daha en son alırım. İstersen ineği vermesin 38'e onları bak. Gel, aslında onların hakkı 35 lira.
iki danayım baba. İnek değil değil mi?
38 lira.
Ben Enver'e ne dedim? Gelirken sor bakalım ya.
Ne?
Sor bakalım, sor.
Neydi Enver bu?
45'ten aşağı vermen diyor.
He?
45'ten aşağı vermen dedi.
Öyle mi?
<laughs> İki tane.
Öyle deme Enver, öyle kalleşlik yapma.
<laughs>
Kalleşliği yapma, sen verme.
<laughs> Ali dayı.
Hadi adam cambaz
Ali dayı.
Ben dedim ki bak 16-17 lira verirlerse
olacak ya.
Özür dilerim.
bak.
Kötü niyetle söylemedim. <laughs>
Ha.
16-17 lira verirse dedim ikisini 35-38 ne tutturabilirsiniz vurun geçin dedim.
Ya dayı geçen sene veriyorduk 16'ya 17'ye ya.
37-38 dedim. Geçen sene geri geldi işte.
Üçüne 65 lira Duralaga.
Anam vay.
Hayrını gör de sen de karnın haklısın, ben de karnım haklısın.
<laughs> İnan bak bana değil başkasına 60 lira verilirse ver bak. İnan ver.
Allah bereket versin.
Bak gerçekten Sadullah biz dostuz. İnan üçüne 60 lira verilirse ver bak.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Saldı 60 lira başkasına vereceğin Duralaga'ya verir mi?
Verir.
Duralaga verir mi? O saldı bir dakika.
Bakı verir.
Ali.
Bak bir dakika ben sana çevireceğim bak kontağı çevireceğim ona göre. 60 lira başkası verse ver diyor bu.
Ben
Başkası 60 lira verse verir mi diyor.
ya Ali bana cambaz lafı yapman ya bak.
Can bak.
Bana öyle öyle oyuna gitmeyin.
Ya bak.
Ben bunları Duralaga.
Bura bak. Sen 60 lira verir mi buna? 60 lira veriyor mu?
65'e hak helal bu malların üçü de. Hayırını gör de, hayırını gör de bindir git. 4 tane hayvan alıyor.
Adam vay. Ya adam.
Bak arkasından tava birimize ekmek verirsek, birimize su versek ekmek yiyip 4-5 tane tava. Gide gide gide.
Tamam Sadullah ben bir gideyim ya olacak olursa zaten yarın çarşamba ya.
Tamam.
Çarşamba pazarı geleceğim mi Enver yarın? Ha, olacak olursa akşam da görüşürüz.
Gelemeyeceğim Dural Aga ya.
Pazardan sonra da gelirim.
Tamam.
Tamam. Hadi hoşçakalın.
Ay.
Dural Aga bekliyoruz her zaman.
Hadi.
Ali dayı.
Sağlıcakla bakalım. Nereden döneceksin sen?
Öldü. Sen bana dinle gel. Gel, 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 gel. Hadi hayırlı olsun. Ayağınıza sağlık.
Hadi sağ ol.
Evet arkadaşlar. İki tane kurban tanamız vardı. Bir tane ineğimiz vardı. Buzağlı inek. Bir aylık. Biz en son bir fiyat istedik. Duralaga'yla anlaşamadık. Hayırlısı olsun bakalım. Birkaç gün sonra bir daha gelelim diyor ama nasip. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.